Değerli izleyenler, Türk dünyasının gündemine geçiyoruz yeniden. Bakü'de Şuşa Beyannamesi ve Türkiye-Azerbaycan ilişkilerinin otuzuncu yıl dönümü dolayısıyla konferans düzenleniyor. Konferansa kimler katılıyor, hangi konular ele alınıyor, yanıtları için Fatih Avanos'a dönüyoruz. Konuyla birlikte Bakü'de sözü sana bırakıyoruz Fatih.
Özellikle son dönemde bölgemizde ve bizi çok ilgilendiren gelişmelerin yaşandığını görüyoruz. iki bin yirmi iki yılı da önceki yıllar gibi hareketli başlamıştı. Önce Kazakistan'da yaşananlar, ardından yine Rusya ile Ukrayna arasında yaşanan gerilim, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik müdahalesi, işte bölgemizde aslında stratejilerin yeniden oluştuğunu, bölgemizde yeni aslında gerçeklerin yavaş yavaş oluştuğunu görüyoruz ve bu anlamda Türkiye ve Azerbaycan'da fikir insanlarını, düşünce kuruluşlarını sürekli bir araya getirerek daha bir emektaşlığı, işbirliğini arttırıyor. Hem de ileriye dönük bir perspektif çiziyor. Bunu net bir şekilde görüyoruz. Sene başında Ankara'da gerçekleşmişti Türkiye ve Azerbaycan arasında Stratejik Araştırmalar Merkezi heyetlerinin görüşmesi. İkincisi de bu yıl başkent Bakü'de gerçekleşiyor bugün itibariyle ve yanımızda çok kıymetli bir konuğumuz var. SETA Dış Politikalar Direktörü, aynı zamanda Ankara Üniversitesi Sosyal Bilimler Üniversitesi'nden Profesör Doktor Sayın Murat Yeşiltaş yayın konuğumuz. Efendim, Azerbaycanlı yine e, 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 emektaşlarınızla, aslında arkadaşlarınızla, dostlarınızla bir araya geldiniz. Bugün yine bölgesel bir e, aslında e, değerlendirmeler yapıyorsunuz. Ama e, yaşanan gelişmelere baktığımızda İran'a bakıyoruz, Kafkasya'ya bakıyoruz, Altılı İşbirliği Platformu. Bu görüşmelerin anlamı daha mı öne çıkıyor acaba?
Tabii bu tür faaliyetler çok önemli. Zira Türkiye ile Azerbaycan arasındaki ilişkiler çok stratejik değerde, önemli ilişkiler. Bunun çok farklı boyutları var. Siyasi, diplomatik boyutları zaten Azerbaycan'ın bağımsızlığını kazanmasından bu yana çok çok derinleşti. Ekonomik ilişkiler yine son on yıla baktığımızda muazzam bir ivme kazandı ve Azerbaycan ve Türkiye özellikle enerji ekonomisinde ve enerji jeopolitiğinde sağlam bir ilişki biçimi geliştirdiler. Bir model oluşturdular adeta. Sadece iki ülkeyi ilgilendiren değil, bölgeyi ilgilendiren, Kafkasya, Güney Kafkasya bölgesini, hatta Ukrayna Savaşı'ndan sonra da Avrupa'yı bu bölgeye doğrudan bağlayabilecek bir enerji ekonomisi ve enerji jeopolitiği dinamiği oluşturdular. Burada da çok sağlam bir ilişki zemini oluştu. E, askeri ilişkiler tabii Dağlık Karabağ zaferiyle birlikte çok net bir şekilde görüldü. Sadece bir askeri işbirliği meselesi değil, adeta ortak düşünebilen, ortak kabiliyet geliştirebilen ve bunu sahaya doğrudan yansıtabilen iki ülke karşımızda. Türkiye ile Azerbaycan işbirliği, askeri işbirliği muhtemelen daha da derinleşecek bir boyuta ulaşacak. Tabii onun yanında da ilişkilerin özellikle kurumsallaşmasını sağlayacak bir zemine ihtiyaç vardı. Bu zemin de yine güçlüydü. Ama görüldü ki bu zeminin daha da güçlenmesine ihtiyaç var. O yüzden sadece devlet-devlet ilişkisi değil ama devletin dışındaki diğer aktörlerin de bu ilişkilerin kurumsallaşmasına hizmet etmesi gerekiyordu. Bu tür toplantılar da bu kurumsallaşma zeminini güçlendiriyor ve bölgemizde yaşanan ve hatta çok sıklıkla yaşanmaya başlayan büyük değişimlere nasıl anlaşılması gerektiğini, iki ülkenin buna nasıl bir pozisyon geliştirmesi gerektiğini ve en nihayetinde de bu gelişmelerden nasıl dersler çıkarılarak önümüzdeki döneme bakılması gerektiğini tartışmak için çok önemli bir zemin. Bir müddettir devam ediyordu. Ankara'da önce başlamıştı. Şimdi de Bakü'de, Azerbaycan'da devam ediyor. Bundan sonra da bu iki modelin Türk Devletler Teşkilatı'nın kurulmasıyla birlikte aynı zemine taşınarak daha da yukarılara çıkarılması hedefleniyor.
Efendim bir de sizden çok kısa olarak e, şunu da merak ediyorum. Son dönemde özellikle o normalleşme süreciyle birlikte Ermenistan'da yine sokaklar hareketlenmeye başladı. Zengezur Koridoru bir umuttu. Türk dünyasının, siz de ifade ettiniz, hani Akdeniz'e de açılımı, Türkiye'ye, Anadolu'ya, Avrupa'ya açılımı. E, bu süreç e, daha uzun yıllar alır mı? Ne dersiniz? Nasıl ilerliyor sizce?
Ya tabii Türkiye-Ermenistan arasındaki normalleşme süreci biraz ağır işleyecek bir süreç. Burada birçok dengenin gözetilmesi gerekiyor. Ermenistan'daki dengeler de çok hassas dengeler. İç siyaset çok kırılgan. Dağlık Karabağ zaferinden sonra da özellikle Ermenistan aleyhine iç siyasette daha kırılgan bir zemin oluştu. Özellikle de Ermeni lobilerinin bu süreci çok fazla istekli olmadıklarını destekleme konusunda görüyoruz. Bu haliyle e, gündemi daha da kırılgan hale getiriyor. Ama burada önemli olan mesele bölgede bir barış ve istikrarın sağlanması. E, Türkiye'nin önceliği tabii ki e, barış ve istikrar ama onun içerisinde de Azerbaycan ile Türkiye arasındaki koordinasyonun, eşgüdümün devam etmesi. E, bunu dikkate alarak normalleşmeye yaklaşıyor. E, tabii potansiyeli var bu normalleşmenin. Özellikle Zengezur koridorunun açılması e, Azerbaycan-Türkiye ilişkileri açısından müstakil olarak psikolojik e, bir yeni durumun oluşmasını beraberinde getirecek. Bunun aynı zamanda doğrudan bir kara bağlantısı e, oluşturması e, sebebiyle de ekonomik bir e, getirisi olacak. Yine aynı zamanda stratejik ve lojistik e, bağlamlarda da e, bu koridorun açılması e, ciddi bir e, adım olarak ortaya çıkacak gibi gözüküyor.
Çok teşekkür ederim hocam. Değerli, kıymetli görüşlerinizi bizlerle paylaştınız.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, başkent Bakü'de önemli bir etkinlik olduğunu ifade etmiştik. Bir konferansta Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın düşünce dünyasında Stratejik Araştırmalar Merkezi'nde e, önemli görevler ifa eden uzmanları bir araya geldi ve bölgesel gelişmeleri ve bu gelişmelerin küresel çapta etkilerini tartışıyorlar diyelim. Başkent Bakü'de son notlar bu şekilde, sözü yeniden size bırakalım.
Fatih Avanos ve konuğuna teşekkür ediyoruz değerli izleyenler.